İyi akşamlar. Değerli konuklarımız, herkese hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Temenni ederdim daha fazla insanlar bulunsun. Çünkü e, yaptığımız hizmet e, iki değerli merhum olan küraçılardan e, onları e, elimden geldiği kadar edebiyat tarihine geçtim. Çünkü e, arkadaşlar taban bana çok yardım oldular. Biri e, Üstad e, Aydın Küracı e, şeyin hakkında, e, Necat Küracı'nın hakkında iyi bilgiler, e, horiyetlerini ve gazellerini bana verdi. Ben de bundan iki ay önce sizlerin huzurunda vaat verdim, dedim bunları kitap edip tarihe geçirerek. Ee, çok sağ olsun Aydın Bey, teşekkür ederim. Ee, Dilşat Küraçı'nın, o da merhum Küraçılardan biridir. Ee, onu da e, Sayın Azad Küraçı bana destek oldu. Kasetlerden e, kaydolunan şeyleri verdi bana. Ben de bu kitapları hazır ettim ve verdiğim sözü tatbik ettim, getirdim. Şimdi kitap halinde herkese veririm. Ee, yorulmak benim için önemli değil. Çünkü işte hayatta, edebiyat hayatına, siyaseti yan ver, edebiyat hayatında ne kadar elimden gelse bütün insanlara, dost akrabalara, arkadaşlara, edebiyatçılara yardımda bulunmam. Çoğu insanlar değiller bunlar babam, ihtiyar oluplar. Babam tamam, memnunuk, ihtiyar olmuşuk ama edebiyatta ihtiyar değilik. Ee, onun için her zaman biz gençler yanındayız ve temenni ederiz. Yani diyelim işte bizim dönemimizde merhum Hisam Hasrat'tı, Adnan Kassap'tı, Mahmud Kassap'tı, Settar Neccar'dı. Yani decarlı decarlı edebiyatçılar ulaştırdık öz özümüzü. O da Türkmen Kardeşi Ocağı yoluyla. Evvel müessese Türkmeniydi ki burada Erbil'de açıldı. Onun yanında kurslar yaptık.
Devreler gördük, dil kursu, siyasi kursu. Taban Türkmen Kardeşlik Ocağı kültürel bir yeriydi. Ama içinde çok değerli değerli siyasetler yaptık, dil öğrendik. Kimse bizim elimizi tutmadı. Hepimiz Osmanlıca. Osmanlıca yani Arap harflerle bilirdik. O yasak idi da Saddam döneminde. Mecburen yani necə deyər, Türkmen Kardeşlik Ocağı'nın dəhalizində Türkçeyi öğrendik. E, hamdolsun işte indi de elimizden geldiği kadar her iş dilde çalışırıq. Doğrudan doğruya ben arkadaşlar bazı işte nasihatler edirler. Gençler acizdiler. Niye acizsiz hayatım? Vallahi bunlar ihtiyar oluplar, birliği bırakmırlar. Ben sizi ölçümüzde indi vaad veririm. Gelecekte seçim olarak Sayın Yaşar Altıparmak'ı başkan olarak koyarım. Razı oldular, bir üye kallam özleriyle. Razı olmadılar. Destajım süreçli olur, olur. Çaçırlam. Öz edebiyatımdan, öz siyasetimden hizmeti gösteririm. Tariximiz boyunca da bellidir. Yani siyasette oynadığımız rol taban Saddam'ın döneminde devr olandan sonra doğrudan siyasette biz açıkça diyeyim acemiydik. Yani o derecede başka milletler gibi siyaset dağlara, şeylere, bunlara gitmemiştik. Herkes evinde öz özüne kültürünü verirdi, şey edirdi. Ama yavaş yavaş ha, o siyaseti ki öğrendik, ya, necə deyər aslanlar gibi arkadaşlar hepsi, yani kimseni demeyeyim, örnek vermeyeyim, bütünümüz Türkmenler mücadelesini en güzel yaptılar. Irak Türkmen Cebhəsini oluşturduk ve bütün Irak çapında ve bütün dünya çapında da doğrudan doğruya ispat ettik ki Irak'ta Türkmen vardır. O zaman e, bir kültürel haklı, haklar verdi Saddam bize. O çok önemliydi. Yani onun anisini de yaparız. Bazı değil bu Saddam döneminin şeyiydi, anisini yapmıyor. Ama o noktada ki bize kültürel hakları verdi, bütün dünyaya bildirdi ki Irak'ta tespit olundu adımız üçüncü millet olarak Türkmenler Irak'ta vardır. Bu büyük avantaj idi bizler için. Sonra Irak Türkmen Cebhesi e, atamayla, tayinle idi. Onu catır, bunu apar, bu reis olur, bu naib olur, bu yürütme. Biz istedik bir kurultay yapak öz toprağımızda. Çoxu iddia edirdi Türkiye'de yapın. Selametti, Saddam beş kilometre. Şimdi e, herkes e, bıraktı, çıktı. Özü bütçe olmadan, para olmadan faaliyetler sürdürülmez. Onun için e, şimdi temenni ederim. Yani cephe eskisine dönsün. Bütün faaliyetler yapsın. E, şimdi yani cephe sorumlusu e, kardeşimiz karşımdadır. Neden diyelim kadın birliğimiz yoktu? Bir. Neden müzisyen şeyimiz yoktu, komisyonu yani fırkası? Üç, gençler var. Tamam, o Muhammed Efendi'nin kıyadasında güzel faaliyetler de yapılır. Yani olur hakikat söylensin. Ee, iyi faaliyetler de yapıldı. Taban şimdi sizin kuruluş Irak Türkmen Cebhesi'de e, imkaniyet var. Ama keşke daha fazla arttırılsın. Ha, insanlarımızı e, davaya bağlayak. E, müzisyen fırkamız yoktu, gençler var, e, öğretmenler birliğimiz yoktu. Bunlar hepsi var idi evvelden. Niye gitti? Şimdi ben çıktım, o çıktı, o çıktı ama kalanlar yürütsünler. Temenni ederim bu şeyleri yani bir gözden geçirilsin. Gel gelelim kitaplara, e, zaten burada toplanmışı bu kitaplar için. E, ilk önce e, merhum Necat Çuraçı'nın kitabını e, özetle açıklayacağım. Taban hayatı İstemiyorum, istemiyorum başınızı ağırdım. Özetle iki laf şey ederim. Üçlü adı Necat Kerim Numan, tanınmış Necat Çuraçı bin dokuz yüz elli yılında Erbil Tacil Küçəsində gözlerini dünyaya açmış. Hiç okula gitmedi. Bu yüzden okuyup yazması yok idi. Ama söylediği horiyat, o dörtlük gazelleri kasete sesiyle kaydedip ya da arkadaşları veya uşakları onları kaydediptiler. Elimize ulaştı. Bu kitap Bu kitaba geçtik. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında üç yıllık askerlik görevini ödedi. bin dokuz yüz yetmiş yılında ilk kez evlendi. Dört oğlan, iki kız babası oldu. Eşi vefat edip ikinci kez evlendi. Genç iken Türkmen kimliği olan horiyatlarımıza çok meraklıydı. Folklor şarkı ve bestelerimizi çoxunu ezberlemişti.
Bu yüzden horiyat düzmeye heveslendi ve arkadaşlarına göstererek hepsinin tarafından alkışlanıp beğenildi. Sonradan düzdüğü horiyat ve dörtlükleri kendi sesiyle kasete kaydetti. Hoyrat meraklısı olduğu için yüzlerce Türkmen şair ve horyatçıların yazdıklarını ezbere almıştı. iki bin yirmi iki yılının son ayında uzun bir hastalık nedeniyle aman vermeden gözlerini fani dünyaya yumup Tanrı'nın rahmetine kavuştu. Cenneti nurla dolsun. Tabii bu şiir horiyatlarından şey okumayacağım. Çünkü şimdi yanınıza gelip elinize orada herkes bu kitap, benim amacım budur. Bu insanlar unutulmuş insanlar idi. Kimse tanımırdı. Ama bu kitap, bu kitap yoluyla tarihe geçtiler, edebiyat tarihine geçtiler ve unutulmazlar. İkinci e, kitabım e, Dostlarım Hardadır, Dilşad Çüraçı. Bunda da tabii Azad Çüraçı bana çok yardımcı oldu. E, yanında bulunan kaseti, şeyi, e, hepsini verdi bana. Ben de elimden geldiği kadar e, doğrudan doğruya bir grup horiyat dörtlükler e, içinde bana verilende e, folklordandı, arkadaşların idi, onları çıxarttım. Sadece özüne bağlı olan e, şeyleri yazdım. Onu tanıtmak için üçlü adı Dilşad Hamid Mecid Çüraçı, halk arasında tanınmış Dilşad Çüraçı. bin dokuz yüz elli beş yılında Erbil Sa'dun küçesinde gözlerini dünyaya açmıştır. Hiç okula, o da hiç okula gitmeden bu yüzden okuyup yazmasını e, yok idi. Ama söylediği horiyat ve dörtlükleri kasete sesiyle kaydederdi. De bu horiyat ve dörtlükler kaybolmasın. Mesleği ve iş küreçilik idi. Sonradan kendi evi içinden bir ufak dükkan açtı. Evli, iki oğlan, üç kız babasıdır. Gençlik yaşında babasının sesine merak idi. Babası Hamid Çüraçı, rahmetli Hamid Çüraçı, Türkmen makamşinası olarak e, okuduğu horiyatları çok severdi. Bu yüzden meyli horiyata düşüp düzmeye başladı. Horiyatı çok sevdiğine Türkmen şairlerinin iki bin civarında horiyatı ezberindedir. on sekiz dokuz iki bin yirmi iki tarihinde uzun bir hastalık nedeniyle Ulu Tanrı'nın rahmetine kavuştu, mazarı nurla dolsun. Bu ikinci kitabımdı. Ee, öz kitabım da e, manalı ve içli dörtlükler, rubaiyatı. Ee,
Dilşad Çüraçı'dan örnekler sizlere okuyayım.
Yaravın, kanı durmaz yaravın, bu dünya bir şey dacı, birbirimize yaravın. Kimsasızdı, kimsaslı, kimsasızdı. Serkarezde düşmüşəm, deyirlər kimsasızdı. Gariplerden, sapırı gariplerden, bu Erbil'in içinde yaşıram gariplerden. Sağ görüm, koyunları sağ görüm, hasret cevrimde kaldı. Bir gün özüm sağ görüm. Allah rahmet eylesin, cömütü nurla dolsun, ruhları şad olsun. Okuyup yazar olmadan bunları yazmak çok büyük bir edebiyat, çok büyük bir değerdir.
Burada bir şey isterim diyeyim. Doğrudan e, bu üç kitabın e, dizaynını, şeyini özüm yapmışım. E, ama basmağı
Buraya kadar geldiniz. Bu bir değerdi. Bu her faaliyette katılmak. Burada bakın, e, Esad Efendi e, biraz e, içinde bir şeyler dedi. E, hitap kimiydi. Tabii aramızda da bir e, konuşmalar oldu. E, biz bakın bizler e, bu davaya e, uşaqlıqdan belə bu davaya xidmət etmişik. Ha, olabilir yanlışlığımız olup, olabilir bazı insanlar bizden aziz olup. Ama bugün bizim görevimizdir e, bu Türkmen milletine daha fazla e, mutlu, mutlu edək, daha fazla toplayak. Genç mesela bize her zaman gençler hitap eder. Çok haklı da hitap ederse. Çünkü bizler e, ben özüm çok hitap ederim. Deyirəm bizi hak idi. Abiler daha güzel yetiştireydiler, daha fazla kurs açaydılar, daha fazla bizi okşayaydılar. Ben çok seferim bunu hitap ederim. Onun için de ben Əsad Efendi dedim, sen yetmişi geçtin, ben altmışı geçtim, altmış dört yıllık. Canın bundan sonra bu tacil evinde tarafsız bir yerde, hiçbir kimseye bağlı değil. Bakın açık diyorum, hiçbir kimseye bir bağlı değil. Öz imkanımız içinde iş edirik, bir millete hizmet edirik. Madem ki bu millete hizmet edirsek ve onu da niyeti var ise bir millete hizmet etsin, bugün Əsad Efendi dedi, isterdik bundan fazla toplansın. Hakikaten isterdik. İki insanımız ki rahmetli e, okuyup yazarlıkları olmayıp bugün e, şiirlerinden, koriyatlarından Türkmen milletine hizmet ettiler. Əsad Efendi de bunları hatta unutulmayasın etti kitap. Bakın bu büyük bir işti, edip kitap. Biz de bugün dedik, canım koy yeni baştan e, toplanağın, yeni baştan bu davaya hizmet edağın. Bu dava bak bizim davamızdır. Davamız nedir?
Varlığımız silinmesin, kültürümüz silinmesin, dilimiz silinmesin. Bir evde bir babanın ananın görevidir, uşağına desin Türkmenam, uşağına Türkmen dili selaştırsın, alıştırsın, Türkmen adı da koysun, Türkmenle evlentirsin. Bunlar bir evin görevidir, bir ailenin görevidir. Ta ki bu millet sonu bitmesin, devam etsin bu varlığımız, bu dilimiz, bu kültürümüz. Bizim de hedefimiz Tacil Evi'nde, bakın bir şiiri okuyandayız, Mahmud, Sayın Mahmud Kasab'ın Tacil Evi'ni tamam ifade edir, Tacil Evini anladır, içi nedir, fikri nedir, ne istiyoruz biz. O için onu mahane etmesin. Gençler gelin bura, kurs açısız, devre açısız, ne edirseniz gelin bura. Şimdi bizler haftada bir gün otururuz burada, siz haftada altı gün burada oturun. Bizden destek, yardım desteği istirseniz, maddi ve manevi biz durmuş. İmkanımız içinde. Yani biz bir zengin adam değiliz. İmkanımız içinde. Elimizden geldiği bu kadar edebiliriz. Onun için ben Asad Efendi'ye dedim, hiç üzülme, sen bu davaya çok hizmet etsin. Olabilir de, mesela bazı senden küsüp, bazı senden e, aziz olup, ama senin bu son emirlerimiz de, işimizin de altmışları geçtik, yetmişleri geçtik. Bugün bizim görevimizdir, bu davadan vazgeçilmez. Olmaz da gençlerimizden de vazgeçsek, toparlamaktan vazgeçsek, faaliyetimizden vazgeçsek. Çünkü bu dava pazara kadar değil, mazara kadardır. Sağ olun, teşekkür ederim.
Rahmanirrahim. Taban abime Sayın Esad Erbil'e çok teşekkür ederim. Taban bu davada çok amacı var, katkı var, özü de o arkadaşları ocakta veya e, Erbil'deki Türkmenler. Taban bazı şeyleri dedi, ben temenni ederdim. Biz siyasete girmesin, cephe ne yapım, ne edebi bir şeydir. İhtimaldir sen bu konuda hakkı var, haklısın, ihtimaldir yanlışsan, be milletsin beni bırakırıq. Ama kadestaj ben zannederim, ben Erbil'i temsil ederim, taksir etmemişim kimseyden. İhtimaldir çok cihat ayrı yerde demirim düşman, hasım gözünden onlara bakırlar. Ben destek veririm. Çünkü bunlar Türkmeni dam edirler, yani Türkmeni hizmet edirler. Ben hayatta burada bir görüşüm var. Her insan burada bu davanı, Türkmeni hizmet edipse benden evvel onun ucunda esas duruş dururum. Hatta eğer hilafım olsa oniden yani becanmayayım. Ama o malum benden evvel idi, Cenab-ı bu davadaydı. Ben bilmezdim Türkmençilik nedir, şey Onun için biz insanlarımız, abilerimiz e, ihtiram tuturuq, onların amacları unutmuruq. Ama onlar siyasete hilaf var, şey var, ben temenni ederim. Beni zapta hedef olmasın, e, cileyi ayrıdır, hedef vermem. Ben zannederim ustaz vaktinde ben bir abiyle Cenab-ı dedim ben hazırım sanu e, ittihad'a yardımcı oldum ama ben ayrı harap şeylere duydum, bir de istemiyorum konuşun ama rad gelmedi. Ve her ada ada fennan, edip, calip bizden destek isteyip etmişik. Ama nasıl böyle oldu? Maalesef bir de biz ozu dedik, indiye kadar, şu ana kadar Türkmen acemiydi siyasette. Birbirimiz yıpratırıq, yeririk, teskid edirik bu güne kadar ve bunun farkında dacırıq. Ben Sayın abime temenni ederim uzun ömürler, daha ben müteakkidim ondan var edeb, e, şiir, Allah bası muvaffak etsin, muvaffak olsun. O biz gençler için örnek olaq. Fakat e, insanları nakd etmeyek. Tamam, bir her insan ihtiyacı var, bir desinler afiye, alı var olsun. Dediğim gibi indiye kadar biz muhterif olmamışıq siyasette. İndiye kadar hiçbir Türkmen koruma edebilmir, özüne itimat etsin. Hepimiz alımız açmışıq, ayrı taraf bize yardım edir. Bunda tesiri var. Temenni ederim bir gün hepimiz bir olaq. Erbil Türkmeni çok muhterem bir milleti, saf bir milleti. İnşallah bu milleti Allah hidayet eder, hepimize hidayet eder. Muvaffak olasınız, sağ olun, var olun. Memnun oldum.
Taban sen e, Arap demişler ganiyin an tarif mücadele ve verdiği amacı e, Türkmençilik yolunda da hepimiz iyi bilir ve degerle de karşılarız. E, ama işte bazen içten e, bazı şeyler çıxır. Özür dilerim eğer yanlış anlamışsanız. Sağ ol, teşekkürler.
Tamam arkadaşlar, böylece geldik bugünün de faaliyetinin sonuna. Bir daha faaliyetlere hepinize Allah'a ısmarlar. Görüşmek üzere. Şen ve esen kalın.